Merhaba, ben DeFactoFIT fitness eğitmenlerinden Murat Aktümer. Bugün size evde uygulayabileceğiniz karın egzersizleri antrenman programını hazırlayacağız. Şimdi dersimize geçebiliriz. Karın egzersizi dersimize hoş geldiniz. Şimdi size bir hareket ısınma, ondan sonra da karın egzersizlerinin tamamını yapacağız. Toplamda 4 tane karın egzersizimiz var. Bir ısınma, bir de soğuma egzersiziyle beraber dersimize başlıyoruz. İlk hareket, matın ön kısmına ya da herhangi bir minderin ön kısmına doğru geldiniz. Bu düz bir halı da olabilir. Öne doğru eğilin. Ellerinizi yere koyun. Yavaş yavaş yürüyün. Kendinizi yere bırakın. Geriye doğru kaldırın. Tekrar yere bırakın. Kendini yerden kaldır ve geri geri gel. 5 tekrar yapacağız bunu. Tekrar eğil. Öne doğru yürü. Kendini yere bırak. Sonra kobra gibi göğüs kafesini aç. Tekrar yere bırak. Kendini yerden kaldır ve geri geri yürü. Üçüncü tekrardayız. Eğildin. Ellerinle öne doğru yürüdün. Kendini yere bırak. Geriye doğru esne. Tekrar bırak. Kalk ve geri geri gel. Son iki tekrarımız. Öne doğru eğil. Yürü. Tekrar bıraktın. Esnettin geriye doğru. Tekrar bırak. Kalk ve geri geri gel. Son tekrarımız. Öne doğru geldin. Bıraktın. Kaldırdın. Tekrar kendini bırak ve son kez kaldır ve geri geri gel. Bu bir ısınma hareketiydi. Bütün vücudumuzu öne doğru veya karın kaslarımızı geriye doğru esnettik. Şimdi iki hareketle başlıyoruz. Daha sonra iki hareketimiz daha var. Sırt üstü uzandım. Kolları öne doğru uzattık. Önce sağ ayağını, sonra sol ayağını yukarı kaldırıyorsun. Bacaklarını yukarıda sabit tutabilirsin. Çok zorlanıyorsan dizlerini bükerek de tutabilirsin. O da zorluyorsa bacaklarınızı yere koyabilirsiniz. 3 versiyonu da göstermiş olalım. Size hangisi daha uygunsa onu yapabilirsiniz. Ben zor olandan başlayayım. Siz de zor olandan başlayın. Daha sonra kendinizi kolaylaştırarak ilerleyebilirsiniz. 3 set yapacağız. 10 tekrar yapacağız. Hemen bunun peşine bir hareketimiz daha var. Çift bacak kaldırdım. Kollar geride. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinlendim ve hemen peşine ikinci hareketime geçiyorum. İkinci harekette Şınav pozisyonundayım. Ayaklarımı geri uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Küçük bir dinlenme yaptım. 30 saniye bizim için yeterli. Aynı zamanda bu egzersizler kardiyo niteliği de taşır. Sık sık yaptığınızda hem karın bölgenizin incelmesine yardımcı olacak hem de nabzınız yükseldiği için yağ yakımı da olacaktır. Tekrar harekete geçiyoruz. Sırt üstü yattık. Versiyonlarını göstermiştim. Yorulmadıysanız zor olanla devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar ikinci harekete geçiyorum. Şınav pozisyondayım. 1. Karnım sıkılı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dinlendirdin. 30 saniye, çok uzun tutmuyoruz dinlenmeyi. Son setimiz kaldı. Hazır. Sırt üstü uzandık. Zor versiyon. Devam ediyoruz. Tekrar sayımız az. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam ediyoruz. Şınav pozisyondayız. Bakışlar yerde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Setimi tamamladım ve dinleniyorum. İki hareketi peş peşe yaptık. O yüzden diğer hareketlere geçerken dinlenmemizi bir tık arttırabiliriz. Ben onar tekrar yaptım. Siz eğer etkilemediğini düşünüyorsanız, karnınıza ve potansiyelinize güveniyorsanız tekrarlarınızı arttırın. Onunla kendinizi sınırlamanıza hiç gerek yok. Ama dediğim gibi çok ağrı ya da belinizde çok fazla yük hissettiğinizde de eski tekrarlarınıza geri dönebilirsiniz. Şimdi diğer iki harekete geçeceğiz. Dinleniyoruz.
Evet, karın egzersizi dersimizin 3 ve 4. hareketlerindeyiz. Şimdi iki hareketi yine peş peşe yapacağız. Harekette yine oturur pozisyondayız. Ayaklarımız, topuklarımız yere değecek şekilde hafif gövdemi geriye doğru yatırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tekrar. Hemen ikinci harekete geçiyoruz. Plank egzersizini yapacağız. Fakat şöyle bir tavsiye vereyim. 10 saniye, 15 saniyenin üstüne çıkmamaya özen gösterin. Anlattığım şekilde ve postürde yaparsanız zaten farkı anlayacaksınız. Dirsekler yerde. <clears throat> Dirsek arasını belirlemeniz için şöyle bir öneride bulunabiliriz. Yumruğunuzu avucun, dizinizin, dirseğinizin içine koyun. Geriye doğru açtığınızda açıklığı ayarlamış olursunuz. Karnınızı sıktınız. 10 saniye, 15 saniye aralığında bekliyorsunuz. Ne yukarı ne çok aşağıya, düz pozisyonda bekle. Dinlendirdik. 30 saniye ara veriyorsun. Tekrar 20 tane dönüş yaptın. Sonra plankla devam edeceğiz. Bu harekette <clears throat> geriye doğru çok yatmanızın bir önemi yok. Önemli olan burada iki kalça kemiğinizde tam oturmuş olun ve dönüşlerinizi yapmaya çalışın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Döndük. Plankla devam ediyorum.
10 ila 15 saniye arası dedik. Postürü bozmadan karnını sıkı tutarak ve bitirdin. Yine 30 saniye dinleniyorsun. Yüksek ara vermeden iki hareketi son kez yapacağız ve karın egzersizi dersimizi bitirmiş olacağız. Ama sonunda soğumayı da unutmayacağız tabii ki. Evet, haydi bakalım. Son setimiz. Eğer çok yorulmadıysanız elinize küçük bir ağırlık alabilirsiniz. Herhangi bir obje tutabilirsiniz dönmek için. Çok ağır olmamasına özen gösterin, yeterli. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Hareketimizin son setindeyiz. Döndün, plank yapıyorsun. Bakışlar yerde, karnını sıktın. Evet. Şimdi soğumaya geçebiliriz. Ama yine 30 saniye dinlenmemizi yapalım. Karın egzersizlerinde karın kaslarınız gövde fleksiyon çok fazla gittiği için sıkışır. Ve bu sıkışmada doğal olarak kasılmalar neden olabilir. Yine omurganızın öne doğru bükülmesine bağlı olarak da omurganızda da aynı durum ortaya çıkabilir. Biz de ne yapacağız? Tam tersi istikamette hem küçük bir esneme yapacağız hem de antrenmanımızın sonuna geldiğimiz için vücudumuzu yavaş yavaş soğutmuş olacağız. 2 set yapacağız. 15'er saniye bekleyeceğiz. Avuçlarımı omuz genişliğinde açıyorum. Dizlerimi yere koyuyorum. Parmak uçlarım yerde. Geriye doğru hafif geldim. Burada önemli olan yüzünü yere yakın bir şekilde götür ve omurganı geriye doğru aç. Ayak parmak uçlarını geriye doğru uzat. Karnının öne doğru gerildiğini hisset. Ama belinin tamamen sıkışmasını engelle. Yani çok fazla belinin geriye gitmesini istemiyoruz. Torakal bölge, yani göğüs bölgenizin daha çok geriye gitmesi karnınızı yine gerecektir. Başı geriye doğru al.
Dinlendir. 2 set yapacağız. Geriye doğru esne. Tekrar. Nefesine odaklan. Son kez yere yakın. Esne geriye doğru. Ayak parmak uçlarını da geriye doğru uzat. 10 ila 15 saniye bekle. Evet. Tekrar geriye doğru esne. Evet, karnınızın çalıştığını, hatta şimdi dinlendiğini hissettiniz. Karın egzersizleri dersimizin sonuna geldik. Güzel bir antrenman oldu. Başlangıçta ve sonundaki ısınma ve soğuma egzersizlerini lütfen dikkatli bir şekilde yapın. Aradaki karın egzersizlerinde kendi seviyenize göre tekrarlarınızı arttırabilirsiniz. Çok zorlanırsanız düşürebilirsiniz. Ama prensip olarak her zaman söylediğimiz gibi size söylediğimiz o 3 set kuralını ihmal etmeyin. İsterseniz 10, isterseniz 20, sizin kendi becerinize ve gücünüze göre bunları yapabilirsiniz. Unutmayın, karın bölgenizin incelmesini istiyorsanız bu hareketleri mutlaka antrenmanlarınızın sonunda ya da haftada 1-2 gün yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın.